Oo, aldı vallahi. Aldı vallahi, aldı vallahi. Delirdi. Delirdi balık, delirdi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mersin Taşucu'ndayız. Burak abi ve Mustafa kardeşimle birlikte sabah suyunda avlandık ama maalesef hiçbir şey yakalayamadık. Önümüze kocaman bir ağ attılar. Sıfır balıkla geri döndük. Kahvaltımızı yaptık, geldik. Burak abi de yanımızda şimdi. Bize kendisi böyle bir çantası var kendisinin. Türk kahvesi yapacak. Hemen gösterelim. Sizlere göstermek isterim. Çok güzel şirin bir çantamız mevcut.
Evlere servisi var.
Evlere servis varmış kardeşim.
Evet, servisi var abi.
<laughs> Yani bakalım neler olacak. Açık yapmaya devam edeceğim ben. Güzel bir yerdeyiz açıkçası.
Açın.
Şöyle etrafı size göstermek istiyorum. Deniz çok güzel, masmavi, tertemiz. Kahvaltı yaparken denizi izliyordum. Birkaç balık sıçrarken gördüm, oynak vardı. Bakalım onlardan bir tanesini yakalayabilecek miyiz?
Merhabalar arkadaşlar, öncelikle. Yine yasaklarda kaçtık, Taşucuna geldik. Şimdi küçük bir sistemim var benim. Nurgaz'dan aldığımız küçük bir gazlı ocağımız var. Çok pratik aslında. Bir de küçük bir çanta yaradım böyle. İçerisinde Türk kahvesi, Nescafe, çay, istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Küçük bir cezvem var hemen.
Yak bir abi, göstereyim hemen nasıl.
Sistem çok güzel arkadaşlar. İlk önce gazın açılımı için aşağı doğru bastırıyoruz. Zaten kendinden çakmaklı olduğu için otomatikmen direkt yanıyor.
Oo, yandı ha hemen.
Hemen yanar aynen. Şimdi su koyu ve kankilerime Türk kahvesi yapacağım. Afiyet olsun şimdiden.
<laughs>
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times.
Arkadaşlar kahvemiz hazır. Bize afiyet olsun. Aynı zamanda çek yapıyorum. Umarım balık da yakalarız. Bol şans diliyorum kendime.
Evet arkadaşlar, geliyor.
Ekmek mi atıyorsun? Ne atıyorsun?
Hayır, karides atıyorum.
Karides mi? Oo güzel lan. Ha şey geliyor. Çek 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 çek.
Evet arkadaşlar.
Çek kanki.
Küçük bir
Ha bu ot balığı mı diyorlar? Gelincik, gelincik diyorlar galiba.
gelin, gelincik balığı da diyorlar.
Getir bir.
Renkli.
Şöyle göstereyim kankilerime.
Evet.
Arkadaşlar rengi muhteşem. Şöyle.
Ama bunlar çok büyümüyor ya. Yani.
Kanka bunu yemezsin herhalde. Bunu suya ilerletmen gerekiyor biliyorsun değil mi? Ha suya at at.
Evet, atıyorum.
Adamsın. Kankiler Mustafa kardeşim boş durmuyor ve dünyanın en büyük sokarını yakalıyor. Kaç santim? on santim. Yaklaştıkça büyüyor. Maalesef balık yok arkadaşlar. Benim vibrasyon ürüne takıldı gitti, şimdi yeni lider yapıyorum. Deneyeceğim şansımı. Kanka bunu suya et, biraz daha büyüsün bence bu. Tamam mı kardeşim? Öpüyorum seni. Kankiler şu ileriden bu tarafa doğru geldim. Şu an olduğum yer inanılmaz güzel. Kayalık ve tam balık merası bildiğiniz. Ama maalesef güzel bir vuruş alamadık. Ama pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Umarım güzel bir şey yakalarız. Şu an kırmızı Savage Gear silikon deniyorum. Micro Sandeel Kit.
Bakalım neler olacak. Tek tek deniyorum. Beyaz denedim bir yarım saat falan. Maalesef ona da bir şey alamadım. Şimdi kırmızıya geçtim. Çok hafif hafif yüzdürüyorum. Şu an deniz biraz berrak gözüküyor yani. Yukarıdan bakarak takip ediyorum zaten. Geldikçe yukarı çekiyorum. Arkadaşlar Keitech marka çok güçlü kalamar kokulu bir silikon Microsander kitinde jigetini kullandım. Şöyle yukarıdan deneyeceğim bakalım. Balık kandırabilecek miyiz? Aşağısı biraz kayalık olduğu için çok fazla bekletmeyeceğim takılmasın diye. Birazcık da hızlı çekeceğim, çok hafif. Bakalım balık kandırabilecek miyiz? Gördün mü? Gördün mü? Arkadaşlar inanılmaz bir barakuda havaya sıçrayarak saldırı. Size yemin ediyorum. Kamerayı alamadım. Elim ya elim titriyor ya heyecandan. Size yemin ediyorum arkadaşlar. Fujin su üstü kullanıyorum. Ya abi havaya kaldırırken saldırdı. Böyle bir şey yok. Böyle abi bura kol kadar. Havaya kaldırırken havaya, havaya sıçradı. Sana yemin ediyorum. Gördün mü Mustafa? Bak ben sana dedim abi. Barakuda. Bir tane balık yakalayamadık arkadaşlar. Balık yok. Ha vurdu. Ha, balık. Ha, aldım vallahi. Vallahi kayıttayken geldi. Ağır bir şey basıyor. Oo. Vallahi barakuda gibi bir şey. Kankiler vallahi tam balık yok diyordum. Üzülüyordum. Çok güzel barakuda geldi. Ups. Şöyle göstereyim kankiler. Yavru bir barakuda kankiler. Şöyle göstereyim. Bunu suya iade edeceğim. Çok küçük bu çünkü. Tamam dostum tamam. Şöyle göstereyim. Hadi git bakalım. Adamsın. Bir vuruş daha aldım. Baraküda da büyük bir ihtimal. Ee, vururken gördüm ama kam- kamera kayıtta değildi. Dur bakalım bir daha vuruş alacak mıyım? Çok yavaş çekiyorum. Microsandier Kit beyaz. Bir tane daha vuruş aldım. Hadi oğlum asıl. Ups. Vurdu bıraktı. Vurdu bıraktı kankiler. Devam. Mera'yı bulduk. Sonunda balık gördük ya arkadaşlar. Uf. Fena asıldı. Bir şey asıldı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vuruş alıyorum. Birkaç tane vuruş yaptılar ve bıraktılar. Bir tanesi inanılmaz asıldı. Güzel. Alacağız galiba bir şeyler. Dur bakalım neler olacak.
Vuruş aldım kankiler. Hadi oğlum. A- aldım aldım. Aldım aldım aldım. Kankiler aldım bu sefer. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Mustafa! Kankiler şöyle göstereyim. Ekranım şey oldu. Mikro Sandeel kite vurdu. Avımız devam ediyor. Bakalım ne olacak. Suya eridim arkadaşlar. Abi bilinçli avlanmazsak geleceğimiz balık görmeyecek. Anladın mı? Arkadaşlar Keitech marka çok güçlü kalamar kokulu bir silikon yeni çıktı. Umarım bununla güzel bir şey alabiliriz. Bakalım iki buçuk gram jiket kullanıyorum. Savage Gear'in Micro Sandeel Kit beyaz olan jiketten. Aha vurdu vallahi. Üf, çok fena vurdu. İnanılmaz vurdu. İnanılmaz vurdu. Üf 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 üf. Abi. İnanılmaz bir vuruş aldım. Hadi bakalım. Eğer levrek yakalarsam levrek yumurtlama döneminde olduğu için suya iade edeceğim zaten. Bir vuruş daha aldım kankiler. Hadi bir vuruş daha aldım. Aldı. Bıraktı. Hadi oğlum. Baraküda olabilir yine. Oo, aldı vallahi. Aldı vallahi, aldı vallahi. Delirdi. Delirdi balık, delirdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Keitech marka efsane bir ürün. Bunu oltakamyon nokta com'dan yani Mustafa abiden temin edebilirsiniz. Balıklar asla hayır diyemiyor. Yani yeter ki merada balık olsun. Buna zarar vermeden suya iade edeceğim ama çok kaygan. Şöyle göstereyim kankilerim. Efsanesin sen, çok tatlısın. Eh. Hadi dostum. Arkadaşlar Burak abi yukarıda selam söyle. <laughs> Suya iade gidiyoruz. Hadi bakalım. Gelecek nesil balık görsün. Lütfen vicdanınızla avlanın. Merasını temiz bırakan herkese rastgele diyorum. Ya bu iş çok güzel evet ama vicdandan olmak gerekiyor. Arkadaşlar elim biraz mahvoldu. Kozası biraz zarar gördü ama silikonu da mahvetti. Şöyle göstereyim kankiler. Ee, tekrardan takacağım ve devam edeceğim ava. İnanılmaz ısırdı. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Micro Sandeel Kit kırmızı olan modele geçiyorum. Keitech marka çok değerli benim için. O yüzden onların yıpranmasına izin vermek istemedim. Bu ürünler bir tık daha uygun fiyatlı. O yüzden buna geçtim. Bakalım neler olacak. Ufak ufak deniyorum. Merada başka bir balık varsa alacağımızı düşünüyorum. Saat üç civarı. Sabah altıdan beri ayaktayım.
Pes etmek yok diyorum. Vurdu bir tane. Bir, bir vuruş aldım ama. Oo büyük. Sanki büyük gibi bu sefer ha. Hadi bakalım. Takip var şu an. Takip ediyor. Of aldı. Aldı aldı aldı. Vallahi aldı. Kankiler. Çok küçük bir yavru daha aldık. Bunu da suya iade edeceğiz. Ya balık eğer merada varsa zaten belli başlı silikonlar gerçekten iş yapıyor. Şöyle göstereyim kankiler. Allah kamışım düştü. Ay. Bunu suya iade edeceğim. Zarar vermeden. Elime almayacağım. Şöyle bir göstereyim. Hadi git. Şöyle git. Hadi git bakalım. Gitti. Ama devam ediyorum. Bakalım bunların abileri babaları var mı? Büyükleri var mı? Hedefim o yönde. Bakalım neler olacak. Şimdi balığı elleyince mukozası zarar görüyor. O yüzden ellemek istemedim. Direkt o şekilde attım arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Yani pulları zarar görmektense o şekilde atmak daha mantıklı. Vuruş aldım. Geldi bir tane daha. Oo, gel bakayım gel. Bu sefer daha iri tabii ki. Gel buraya gel. Oo. Ah. Oğlum dur, sakin ol, dur sakin ol. Efsane bastı bu. Kalamayı biraz açık bıraktım arkadaşlar. Çünkü bir tane kuş gözü düğümü var. Onu maalesef e, şey yapamadım. Çok güzelsin sen. Şöyle göstereyim kankiler. Avımız devam ediyor. Arkadaşlar yağmur başladı. Gerçekten bu işi seviyorum. Yağmur yağsa da. Desteğiniz benim için çok önemli. Lütfen yorumlara rastgele yazsanız bile beni desteklemiş olursunuz. Böylece video birçok kişiye ulaşmış olur arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Avımı birazdan sonlandıracağım. Çünkü hasta olmak istemiyorum. Sesim biraz kısık zaten. Kullanmış olduğum ekipmanların hepsini olta kamyonumdan alıyorum. Mustafa abiden temin ediyorum arkadaşlar. Piyasaya göre çok daha uygun fiyata siz de temin etmek için Mustafa abiyle görüşebilirsiniz. Her türlü jig, sahte, kamış ürünü kendisine sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendisi çok bilgili. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun desteğiniz için.